Herkese merhaba arkadaşlar, yeniden bir Brawl Stars bölümüyle de karşınızdayım. Ve bugün yine yanımda görmüş olduğunuz ekiple beraber arkadaşlar çok iyi Orta Doğu Balkanların yine en dayale game mode fake'leriyle karşınıza geliyoruz. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi penaltı vuruş adında yeni bir oyun modumuz var.
Merhaba.
Ekiple bu penaltı vuruşunu oynamaya çalışacağız bugün. Size kurallardan e, kısaca bahsetmek istiyorum. Birinci olayımız, herkes birbirleriyle birer maç atacak ve en sonunda kimin puanı yüksekse o şampiyon olacak. Herkesin beş tane penaltı kullanma hakkı olacak ve görmüş olduğunuz gibi map'te ufak tefek duvarlar var. Bu duvarlar sayesinde trick shotlar atılabiliyor. O yüzden trick shot atılabilecek ve trick shotlarda bir gol değil iki gol değerinde, yani iki puan sayılıyor. Yani üst üste iki trick shot atıp bir tane normal şut çeken toplamda beşi sağladığı için o otomatikman kazanmış olacak. Bu seriyi devam ettirmeyi düşünüyorum. Bu serinin kaybedenlerine nasıl cezalar verelim diye bir e, soru yöneltiyorum. Yorumlar kısmına fikirlerinizi yazın abi. Hemen challenge'a başlayalım. Bu arada abi sizlere şundan da bahsedeyim. Leon karakterleriyle oynayacağız abi. Yani e, sadece Leon. Çünkü penaltı çekmeye en müsait karakter Leon. Erkan abi ultisini kassın, ben de kasacağım ve başlayacağız olaya. Bu şekilde başlayacağız. Bakın Erkan abi o çim noktasından vuracak. Benim de bölgem o karşıda aynı bölgede var. Onun haricinde kalecinin çizgide durması lazım. Penaltı vuruşunu arkadaşlar ben ultiyi bastıktan sonra başlayacağız. Haberiniz olsun. Bir bismillah bastım.
Nope.
Aa, trick shot dedim ya.
İyi.
Trick shot dedim. iki. Erkan abi iki yaptı direkt. Devam. Başla. Ya inanılmaz ya.
Hayda hayda.
İnanamıyorum ya. Çıldıracağım.
Hazır mısın çocuk adam?
Hazırım, hazırım, hazırım. Ya inanmıyorum ya.
Yine trick shot.
Hocam bu double trick shot bu arada kanka.
İnanmıyorum ya. Abi inanmıyorum ya.
Double trick shot bu.
üç tane arkadaşlar, Erkan abi
İki kere trick shot olmaz orada.
üçte üç trick shot mı be?
üç tane trick shot attı ve şu an ve başlıyor muyum?
Bir, iki, üç. Başladım.
Yeah boy, ilk trick shot başarılı.
Lego.
Güzel güzel. Abi yeneceğim seni bu arada, haberin olsun. Ama yani doğru diyor ama.
Yenme olasılığın sıfır diyorum bak.
Ama doğru diyor yani, bayağı avantajlı şu an.
Bir de iki trick shot atman lazım şu an.
İki tane trick shot değil. Bir tane daha atsam yetiyor benim için.
<laughs>
Tamam hazırım. Yeah boy, golazo, golazo,
Aa, sağa koştun abi, gözüktü ki. Sağa koştuğun gözüktü.
Ay, harbiden mi?
golazo. Abi şimdi şöyle bir durum var.
Evet.
Abi şimdi şöyle bir durum var, bir dakika. İki tane de ben trick shot attım arkadaşlar. Yani bu pozisyonu trick shot yapmasam da oluyor. Çünkü totaldeki skorumuz aynı olacak. Bunu trick shot yapmasam da oluyor. beşte bitiyor ya. Ona göre.
Bir, iki, üç.
Hadi. Golazo, golazo, golazo.
Temiz.
Arkadaşlar şimdi be- beraberlik var.
O köşede miydin abi?
Altın gole geçiyoruz.
Yok.
Yani bir Erkan abi ben vuracağız.
Seri, seri penaltı.
Artık altın goldeyiz. Trick shotlar önemli değil. Seri penaltılar altın goldeyiz. Devam. Değil mi sen şu an vuruş için?
Bir. He he.
Tamam.
Bir.
Ya devam devam. bir bir
Aa.
Bir de kaldı.
altın vuruştayız. Devam. Altın gole devam.
Bir, iki, üç.
Aa!
Yük gemisi takımı bir sıfır önde şu an, yani bir puan aldı. Şimdi e, Erkan abiyle yani yük gemisiyle Süloriyen takım maç yapacak.
Ya oğlum satsana lan beni.
Hadi bakalım oraya geçelim. Olan. Tamam arkadaşlar, şimdi ben Erkan abiye bir sıfır yenildim. Yani yük gemisi tarafı bir sıfır önde. Sıra Erkan abi ve Yunus'un maçında. Buradan spikerlik yapacağım. İzlemesi keyifli olacak. Erkan abi ilk e, penaltılarda kalecilik konumunda. Bakalım ne olacak. Yunus başlıyor. Hadi bakalım.
Bir, iki, üç.
Başla. Hadi Yunus. Hadi Yunus. İyi gol.
Aa!
iki puanı birden aldı arkadaşlar Yunus. iki puan. Tamam, Yunus ikinci penaltılar için tekrardan geldi. Bunu da trickshot atabilecek mi bakalım Yunus? Göreceğiz. Ee, geliyor topun başına Zidane, Zinedine Zidane, Süloriyen takımından ve yine trickshot geliyor.
Gol, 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 gol.
Erkan abi üst üste aynı yere ikinci golü de yiyor. Devam.
Yanındaydı biliyor musun? Top yanımdaydı bu arada.
Penaltı noktasına şimdi geldi. Kalede Peter Cech var. Benim penaltımı kurtarmıştı.
Hazırım.
Bir, iki, üç.
iki, üç. Başlayın hocam. Başlayın. Vurdu, ortaya vuruyor ve gol geliyor.
Ve gol.
Çok sade. Yunus bir tane, iki tane trick shot, bir tane normal golle tüm penaltılarını atmış bulunmakta. Şimdi Erkan abinin e, hepsini e, yeme atması lazım. Bakalım.
Üç tane de mi atması lazım?
İki tane trick shot, bir tane normal gol atması lazım işte. Üç tane de aynı.
Aynen.
Evet, şimdi Erkan Up yani yük gemisi takımı geldi. Başladı mücadele. Bakalım bir trick shot geliyor, inanılmaz.
Aa.
Çok güzel bir goldü. Çok güzel.
Güzel.
Babalar gibi.
Bu arada arkadaşlar Erkan abinin iki tane trick shot atması gerekiyor. Ve hepsini üst üste atması gerekiyor. E, çünkü Yunus üst üste attı ve bir tane de normal gol atarsa maç yine altın gole kalacak penaltılar. Ve tekrardan geçti şimdi oyun gemisi.
Basıyorum abi.
Dur bekle.
E, çimin içine girsene abi, çimin içine girmedin.
Kimin içindeyim ya?
Ha tamam. Tamam. Ee, bir tane normal gol attı. Şimdi bir tane de e, trick shot atması lazım.
Trick shot atması lazım.
Trick shot atamazsa G G.
Atacağım için sorun yok hocam.
Yunus bence belli bir noktayı kapat kanka. yüzde elli şansın var. Trick shot atması lazım çünkü. Ya sağ köşe ya sol köşe. Bu kadar basit.
Aynen hep öyle yaptım zaten de.
Tutmadım hiç. Şansa bak.
Yo. Beni görüyorsun ya sen.
Ha.
<laughs> Basıyorum abi.
Bas. Ya sağ ya sol köşe kanka. Yeah, bunu tutuyor.
G G.
Yunus. Erkan abi erken şampiyonluk alacaktı. Yani erken şampiyonluk ama izin vermedi arkadaşlar. Sıra benle Yunus'un maçında.
Aga bu ne be?
Eğer ben de Yunus'u yenersem hepimiz birer puanda kalacağız. İlk bölümü e, bu şekilde kapatacağız. Dediğim gibi sonraki bölümler için mutlaka ceza fikirlerinizi yazın. Bunu cezalı yapmayı düşünüyorum çünkü. Devam. Çok da eğlenceli gidiyor. Like atmadıysanız da like'ınızı alırım. Alamazsak e, Yunus şampiyon olacak. Ben sonuncu olacağım. Erkan abi ikinci olacak. Yani eğer cezalı olsaydı ceza çekmek zorunda kalacaktım.
Sen mi vuruyorsun?
Sen vur ya ilk penaltıları, gel.
O zaman yukarı.
Sen vur. Ben penaltıcı değilim şu an. Dur. Kurtarma yönündeyim ben. Hocam başlıyor musun? Başlayayım ben. Ona göre senin hareketini ilerleyeceğim.
Hazırım ben.
Tamam.
Abi keşke orada dursaydım ya. Ay ben böyle işin ya.
Aa!
Orada duruyordum lan. Ya neyse devam.
Sola gittiğini gördüm ben, dedim bu ters psikoloji yapıyor. Bilerek oraya vurdum. Oraya gittiğini gördüm çünkü.
Allah. Artık Neuer olma zamanı geldi. Kaleci de kalesine geçti. Sana onayı verdiğin zaman oynayacağım. Onay mı? Yunus.
Onay başla.
Tamam. Ay!
Oy, yanındaydı değil mi kanka
Bu, bu arada
İnanılmaz ya.
bu arada?
şey yapıyorsun sen.
İnanamıyorum ya. Böyle bir şey yok.
Sola gidip sağa döndüğünü de gördüm bu arada. Erken yürüyorsun. Bir tık dikkat et bence.
Ah. Evet kaleme geçiyorum arkadaşlar. Kaleme geçtim.
Hazır mısın?
Hazırım ben.
Ben hazırım. Ve gol,
Aa,
İyi günler.
gol, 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 gol.
Abi Yunus hep aynı köşeye attı be.
sıra bende. Sıra bende.
Basayım mı? Hazır mısın?
Hazırım hocam. Devam.
Üf.
Za-
G G.
Aa!
G G oldu direkt.
<laughs> Direkt G G.
Abi dur biraz ağlasın ya.
Neyse yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok.
<laughs>
Ben devam etmek istiyorum. Tamam, sonuncu olmuş ve kaybetmiş olabilirim ama devam etmek istiyorum diğer penaltıları. En azından bir tecrübe kazanalım. Dur. Tamam ben devam edeceğim arkadaşlar. Şu an puan tablosu zaten belli oldu. Bir dakika.
Hazır mısın?
Hazırım şu an. Abi
Aa!
Ya.
inanılmaz. Nereden görüyor? İnanamıyorum ya.
<laughs>
Son bir kere daha denemek istiyorum.
Profesyonel.
Zaten son bir hakkın kanka bu arada.
Abi adam adam Neuer çıktı ya.
<laughs>
Aynen son bir hakkım kaldı. Neuer çıktı abi Rıza baba. Ne olacak böyle ben?
Abi canım. Bak izle şimdi Erkan abi.
Hele şükür.
Ay,
Aga be.
Tamam arkadaşlar
direktör.
O, o ortaya vuracağını düşündüm.
neyse. Burada videoyu noktalandıracağım. Umarım da videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Daha çok bu serinin devam için dediğim gibi like atmayı unutmayın. Bugün gerçekten de iyi bir penaltıcı olmadığımı e, çözdüm. Ama dediğim gibi serinin ilerleyen bölümlerinde bu tamamen şansa odaklı bir şey olduğu için serinin iler ilerleyen bölümlerinde şansın benden tarafı olacağını düşünüyorum. Bugünün birincisi Yunus oldu, ikincisi Erkan abi, sonuncusu da ben oldum. Allah'tan diğer bölümlerde ceza ekleyeceğiz.
Ödül ver, ödül ver.
Allah'tan bu bölümde ceza yoktu abi. E, diğer bölümlerde ceza olacak. Onlarda birinci olacağımı düşünüyorum ben. Umarım da seriyi beğenmişsinizdir. Başka bölümlerde görüşecek. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.